Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere söz verdiğim gibi köy inceleme videosunu çekmeye çalışacağım. Aynı zamanda bakacağımız çok fazla köyümüz var. Fakat ilk köye geçmeden önce sizlere iki tane bilgi vermem gerekiyor. Bunların birincisi, inşaatçı üssüne bakmayı planlamıyorum. Çünkü inşaatçı üssü çok uzun sürüyor. Dediğim gibi çok fazla köy olduğu için asıl köyü yorumlayıp geçmeye çalışacağım. Zaten inşaatçı üssünde yapmamız gereken şeyler genel olarak aynı şeyler. Alan hasarı veren savunma binaları, kahramanlar, şifa kulübesi, Otto'nun karakolu. Bunun dışında da yapmamız gereken çok bir şey yok zaten. Bunun haricinde sizlere şunu da belirteyim isterseniz. Klanımıza belediye binası 13 ve üzeri arkadaşlarımızı beklerim. Eğer klanınız yoksa, klan savaşlarına ve lig savaşlarına katılamıyorsanız bizim klanımıza gelebilirsiniz. Bunun haricinde söylemek istediğim ekstra bir şey yok. Son köy incelemesindeki herkesin köyünü incelemeye çalışacağım. Yaklaşık 20 tane köyümüz var. Elimden geldikçe herkesin köyüne bakmaya çalışacağım. Bakamadığım arkadaşlarım kusura bakmasın. İsterseniz yorumlar kısmına köy kodunuzu yazabilirsiniz. Bir sonraki köy inceleme videosunda sizden de köylerinizi incelemeye çalışırım. Şimdi isterseniz ilk köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk köyümüz Oğuzhan isimli arkadaşımızın köyü. Belediye binası 11'e sanırım yeni geçmiş. Bakalım. Kahramanların seviyesi bir tık düşük kalmış. Koruyucunun seviyesi çok iyi ama. Burada bir an önce kraliçeyi yükseltmen gerekiyor. Aynı zamanda koruyucuyu bitirip daha sonra krala odaklanman gerekiyor. Büyülerden mutlaka yarasa büyüsünü basman gerekiyor. Görmezlik büyüsünü basman gerekiyor. Atıcıyı basman gerekiyor. Köyü biraz erken basmışsın ama toparlayabilirsin diye düşünüyorum. Şimdi köyünü bir ziyaret edelim. Köyün ne durumdaymış diyecektim. Tahmin ettiğim gibi köyü erken basmışsın. Duvarları bitirmen çok hoşuma gitti. Neredeyse bitirmen çok hoşuma gitti. Birkaç tane duvar kalmış. Onları da bir an önce basarsın diye tahmin ediyorum. Laboratuvar, ordu kampı, kışla, bunları bastığını varsayarsam, bunlar zaten ilk önce basılması gereken binalar. Bunları bastığını varsayarsam hava savunmasını da bitirmişsin. X yaylarının bir seviyesi kalmış. Bazılarının bazıları bitmiş. X yaylarını bitir. Kartal topunu zaten basmışsın. Bunun dışında büyücü kulelerini bir an önce bas. Daha sonra havanlara geç. Havandan sonra okçu kulelerini yükselt. Ondan sonra toplar ve bomba kulelerini yükselt. Bunların haricinde de yapman gereken herhangi bir şey yok. Tabii ki ilk başta dediğim gibi kahramanlar ve laboratuvara biraz daha fazla odaklanman gerekiyor. Köyün güzel, daha da güzel olabilir. Bu tamamen sana bağlı. Biz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz Hasan Legend isimli arkadaşımızın köyü. Belediye binası 12 ve 153 seviye. Kendisi bizim klanda ve çok sevdiğim bir kardeşim. Belediye binası 12'ye göre kahramanların seviyesi idare eder. Sadece kral bir tık düşük kalmış ama onun haricinde kraliçe ve koruyucu iyi durumda. Kraliçe ve koruyucuyu bir an önce bitir. Daha sonra kralı yükseltebilirsin. Onun dışında laboratuvarın bence güzel durumda. Yarasa büyüsünü bitirmişsin. Çok iyi olmuş bu. Bunun haricinde yetiyi bir seviye vermen gerekiyor. Yeti işe yarıyor. Onun haricindeki birliklerin ve büyülerin güzel gibi düşünüyorum. Sadece görmezlik büyüsü 3 seviye oluyorsa onu da bir an önce 3 seviye yapman gerekiyor. Şimdi köyünü ziyaret edecek olursam, köyün belediye binası 12'ye göre güzel durumda aslında. Hava savunmalarını basmışsın.
Cehennem kuleleri basılmış. Büyücü kuleleri basılmış. Bomba kulelerini basman gerekiyor diye düşünüyorum. 6 ya da basılmış mıdır? Bomba kulelerini çok hatırlamıyorum ama diğer binalar güzel şekilde basılmış. Şu an yapman gereken şey kahramanlara odaklanmak. Kahramanlardan hemen sonra mutlaka havanlara geçmen gerekiyor. Havanlar bir tık düşük kalmış. Havandan sonra okçu kulesi ve toplara geçebilirsin. Bunun haricinde de yapman gereken herhangi bir şey yok. Eğer aktif şekilde oyun oynuyorsan bir tane inşaatçıyı boşta bırakıp mutlaka duvarları basman gerekiyor. Bunun haricinde köyünün güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi isterseniz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz Mehmet isimli arkadaşımızın köyü. Sanırım belediye binası 13'e yeni geçmiş. Seviyesi güzel durumda. Aynı zamanda kahramanların seviyesi de idare eder durumda. Burada bir an önce koruyucuyu ve kraliçeyi bitirmeye çalış. Aynı zamanda şu an kraliyet şampiyonu çok fazla iksir istemediği için ve çok fazla süre istemediği için bir an önce kraliyet şampiyonunu da en azından bir 10-15 seviye yapmaya çalış. Daha sonra kralı yükseltebilirsin. Büyülerin güzel durumda. Büyülerine şu an herhangi bir şey söyleyemem. Bence laboratuvarın da çok güzel durumda. Şu an öyle gözüküyor. Köyünü bir ziyaret edelim. Tahmin ettiğim gibi belediye binası 13'e yeni geçmişsin. Duvarların max şekilde geçmişsin. Bu senin için çok iyidir. Şu an ilk yapman gereken şeyi söyleyeyim sana. Depoları bir an önce basman gerekiyor. Kışla, ordu kampları, laboratuvar. Bunları bir an önce basman gerekiyor. Bunların haricinde belediye binasını 5 yıldız yapman gerekiyor. Bu çok önemli. Bunun dışında kaya saçaları al. Şu an onları yükseltme. Onların acelesi yok. Kahramanlara odaklan. Daha sonra kartal topunu zaten basmışsın. Bakalım. Cehennem kuleleri 7 oluyordu diye hatırlıyorum. Cehennem kulelerini basabilirsin. Ondan sonra X yayları. Ondan sonra kaya saçaları bittikten sonra kaya saçaları X seviye yapabilirsin. Daha sonra havan, bomba kulesi. Ondan sonra okçu kuleleri. Daha sonra toplara geçebilirsin. Bu sırada da eğer aktif şekilde oyun oynuyorsan duvarları da kastın ganimetle basabilirsin. Bu senin çok fazla işine yarayacaktır. Bunun haricinde köyüne şu an herhangi bir şey söyleyemem. Köyünün çok iyi olduğunu düşünüyorum. Gelişmekte de sana başarılar dilerim. Dilerseniz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz bu adam Pro isimli arkadaşımızın köyü. Belediye binası 14'e sanırım yeni geçmiş. 212 seviye ve yardımcı lider. Şimdi kahramanların seviyesi çok iyi durumda. Sadece kralın biraz öksüz gibi kalmış. Yani kralı bir an önce yükseltmen gerekiyor. Onun haricindeki kahramanların çok iyi durumda. Petlerden unicorn'u bir an önce bitirmeye çalış elinden geldikçe. Onun haricinde daha sonra koca öküz, daha sonra baykuş. Leslie'yi basmana gerek yok. Hiçbir işe yaramıyor. Bunun haricinde büyülerin çok iyi durumda. Laboratuvarın da bence çok iyi durumda. Köyünü bir ziyaret edelim. Ne durumda olduğunu köyünün anlarız diyecektim ama şöyle hızlı bir şekilde bakacağım. Hava savunmalarını bir an önce basman gerekiyor. İnşaatçı kulübelerini bitirmen çok hoşuma gitti. Kaya saçaların bitmiş.
Cehennem kulelerin bitmiş, X-yayların bitmiş, kahramanların zaten bitmiş neredeyse. Kral hariç. Onun dışında duvarların neredeyse yarısından fazlasını basmışsın. Şöyle bir şey yapman gerekiyor benim düşüncem. Şu içerideki duvarları bir an önce bitir. Onun haricinde mutlaka bir tane inşaatçıyla belediye binasını bas. O çok önemli. Bomba kulelerinin iki tanesini de bas. Bir tanesi bitmiş, diğeri basılmış. Eline sağlık. Bunun haricinde zaten ordu kampları, klan kalesi falan onları basmışsındır diye onları es geçiyorum. Bunun haricinde yapman gereken şeyi söyleyeyim sana. Havanlar basılmış mı şu an basıyorsun. Büyücü kulelerini ve havanları bitir. Ondan sonra okçu kulesi ve toplara geçebilirsin. Bunun dışında da bir tane inşaatçıyla sürekli kralı yükseltmeye çalış. Bunun haricinde köyünün çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Sadece düzenin biraz kötü. Onu da bir an önce değiştirmende fayda var. Şimdi isterseniz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz Bahtiyar isimli arkadaşımızın köyü. Belediye binası 15'e sanırım yeni geçmiş ve 205 seviye. Belediye binası 15'e göre kahramanların seviyesi güzel durumda. Koruyucu ve kraliyet şampiyonunu bir an önce bitirirsin. Daha sonra krala geçebilirsin. Petlerden unicorn'u bir an önce bitirmen gerekiyor ve kazıcıyı bir an önce bitirmen gerekiyor. Ondan sonra anka kuşuna geçebilirsin. Bunların haricinde büyülerin iyi durumda. Yarasa büyüsünü basmanda fayda var diyecektim. Gerek yok. Belediye binası 15'ten sonra çok fazla işe yaramıyor. Onun haricindeki birliklerin seviyesi güzel durumda. Şöyle köyünü bir ziyaret edelim. Köyün ne durumdaymış az çok anlarız diyecektim. Bakalım. Bence köyün bir tık böyle erken geçilmiş gibi duruyor ama bir yandan da güzel duruyor, iyi duruyor aslında. Burada bir an önce belediye binasını 5 yıldız yapmaya çalış. Bunun haricinde kahramanları eline geldikçe bitirmeye çalış. Şu an 2 tane kahramanını zaten basmışsın. Eline sağlık. Kral da basabilirsen çok iyi olur. Bunun haricinde bomba kulelerini bir an önce basman gerekiyor. Bomba kuleleri çok önemli. Bomba kulelerinden sonra kaya saçaların zaten bitmiş. Büyücü kulelerine geçebilirsin. Hava savunmalarına geçebilirsin. Bunlar çok önemli. Bunların haricinde zaten büyü kulelerini zehire almışsın diye düşünüyorum. Bakalım. Bir tanesi 3 seviye, diğeri 2 seviye. Diğerini de basabilirsen iyi olur. Son olarak ne diyebilirim? Bakacağım hızlı bir şekilde. Tüm bunları bitirdikten hemen sonra havanlara geçebilirsin. Havandan sonra okçu kulesi ve toplara geçebilirsin. Bunların haricinde de yapman gereken herhangi bir şey yok. Köyün bence güzel durumda, daha da güzel olabilir. Bu tamamen sana bağlı. Biz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz Hayal isimli arkadaşımızın köyü. Belediye binası 14'e sanırım yeni geçmiş ve 171 seviye. Belediye binası 14'e göre bence kahramanların seviyesi güzel durumda. Burada bir an önce kraliçeyi bitir. Daha sonra kraliyet şampiyonunu bitir. Ondan sonra krala odaklanabilirsin. Sanırım koruyucunun da 5 seviyesi var. Onu da bir an önce basabilirsen güzel olur. Laboratuvarın güzel durumda. Büyülerin özellikle çok iyi durumda. Büyüler dışında birliklerin de bence güzel durumda. Birliklerine ve büyülerine şu an herhangi bir şey söyleyemem. Köyünü bir ziyaret edelim. Köyün ne durumdaymış diyecektim. Tahmin ettiğim gibi belediye binası 14'e Böyle biraz fazla erken geçmişsin. Burada sana hemen güzel bir şekilde öneride bulunacağım. İlk önce kahramanlarını bitir. Bir tane inşaatçıyı boşta bırakıp mutlaka duvar bas. Bu çok önemli. Bunların haricinde kesinlikle ilk olarak zaten kaya saçların bitmiş. Kartal topunu falan basmışsın. İlk sayılarını yükselt. Daha sonra cehennem kulelerini bas. Ondan sonra mutlaka havanları ve bomba kulelerini bas. Bunlar çok önemli. Bunlardan sonra hava savunmasını mutlaka basman gerekiyor. Daha sonra büyücü kulesi demiştim. Daha sonra okçu kulesi ve toplara geçebilirsin. Sıralamayı zaten dediğim gibi yaparsan köyünü hızlı bir şekilde geliştirebilirsin diye düşünüyorum. Tabii ki yeni geçtiğin için kışlayı, demirciyi ben genelde söylemeyi unutuyorum ama yeni geldiği için demirciyi basmanız gerekiyor. Hayvan barınağı nerede? Hayvan barınağını alman gerekiyor. Şu an yeni alıyorsun. Aldıktan sonra mutlaka ilk olarak unicorn'u aç ve yükselt. Unicorn, daha sonra koca öküz, daha sonra baykuş. Bunlar çok önemli. Sırasıyla tabii ki. Bunların haricinde her şey bittikten sonra mutlaka ama mutlaka iksir toplayıcıları ve altın madenlerini basmayı sakın unutma. Bunlar senin çok fazla işine yarayacaktır şu yönden. Sana saldırı yapıldığında bunların canı yüksek olduğu için hemen düşmeyecektir. Rakibi süreden bırakabilirsin. Bu dediğim gibi en son yapılması gereken bir şey. Köyünü toparlayabileceğini düşünüyorum. Biz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz Immortal Türk isimli arkadaşımızın köyü. Kendisi Golem Türk klanında, çok eski bir klandır diye hatırlıyorum. Yani bu nickte çok fazla klan var. Kendisi de klan lideri. Başarılar dilerim klanda. Güzel savaşlar yaparsınız ve güzel şekilde daha fazla klanınızı geliştirirsiniz diye düşünüyorum. Bunun haricinde belediye binası 16'sın. Petlerin neredeyse bitmiş. Petlerden tilkiyi bir an önce basabilirsen güzel olur. Onun haricinde kahramanların seviyesi çok iyi durumda. Kralı bir an önce bitirirsin diye düşünüyorum. Büyülerin çok iyi durumda. Büyülerine şu an herhangi bir şey söyleyemem. Geri çağırma büyüsüne bir tık basabilirsin. İleride işine yarayabilir. Onun haricinde zaten kuşatma makinalarını klan kalemize aldığımız için ona herhangi bir şey söyleyemem. Çırak mutlaka basılmalı. Çok fazla işe yarıyor. Aynı zamanda kelle avcısı da çok fazla işe yarıyor. Onları basabilirsen çok iyi olur. Köyünü bir ziyaret edelim diyeceğim. Köyün tahmin edeyim. Bakalım bakalım. Yani belediye binası 16'ya göre çok iyi durumda. Duvarlar hariç diyebilirim. Bomba kulelerinin basılması gerekiyordu. Basmışsın. Çoklu okçu kulelerini almışsın ve iki seviye yapmışsın. Eline sağlık. Aynı zamanda seken topları da aynı şekilde yapmışsın. Cehennem kulelerin 10 seviye mi oluyordu hatırlamıyorum ya. İlk sayıları bitmiş. Cehennem kuleleri basılıyor muydu basılmıyor muydu gerçekten hatırlamıyorum ama onun dışında büyü kulelerini şu an basıyorsun diye düşünüyorum. Evet. Büyü kulelerini de basarsın zaten. Yani köyün çok iyi durumda. Köyüne böyle hani nasıl bir yorum yapabilirim bilmiyorum. Zaten bu seviyeye kadar gelmişsen oyunu çok iyi biliyorsundur diye düşünüyorum. Köyün gerçekten iyi durumda. Ordunu da bir kontrol edeceğim. Muhtemelen benim paylaştığım orduyu kullanıyorsundur diye düşünüyorum. Tabii ki. Saldırılarda sana başarılar dilerim. Umarım şöyle bir 5900-5800 kupaları rahat bir şekilde görebilirsin. Bunun haricinde köyüne herhangi bir şey söyleyemem.
İnşallah bir an önce duvarlarını da güzel bir şekilde bitirebilirsin. Biz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz Legend King isimli arkadaşımızın köyü. Belediye binası 14 ve 208 seviye. Belediye binası 14'e göre kahramanların çok iyi durumda. Kral hariç. Bu kralı niye basmıyorlar ben anlamıyorum. Hangi köye bakarsan bakayım kral çok düşük seviyede kalıyor ya da en sonunda kalıyor. Tamam bak ben de genelde en sonunda kalmasını öneriyorum ama çok geride bırakmayın. Kral aslında dev eldiven geldikten sonra oyunun en güçlü, zaten en güçlü kahramanıydı. En güçlü birlikler arasında da birlik sayıyorsak birliği de şu an daha güçlü arkadaşlar. Bakın kralı bu kadar geride bırakmayın. Haberiniz olsun sadece. Unicorn'u bir an önce bitirirsin petlerden. Onun haricinde koca öküzü ve baykuşu daha sonra basarsın. En son Leslie'yi bas. Leslie'ye bu kadar odaklanmana gerek yok. Leslie çok fazla işe yaramıyor. Bunun haricinde büyülerin güzel durumda. Laboratuvarına hızlı bir şekilde bakacağım. Çırağı bir an önce basman gerekiyor. Çırak çok fazla işine yarayacak ilerleyen seviyelerde. Onun haricinde köyünü bir ziyaret edelim. Şimdi bak. Belediye binası 14'e göre inşaatçı kulübelerin bitmiş gibi duruyor. İnşaatçı kulübelerinin iki tanesi bitmiş. Diğerlerini görmeye çalışıyorum. Tamam. İnşaatçı kulübelerini bitirmişsin. Bir tane inşaatçıyla mutlaka kralı bas. Hava savunmalarını zaten iki tanesini bitirmişsin. İki tanesini bir önce basarsın diye düşünüyorum. Cehennem kulelerini şu iki tanesini çoklu yap. Merkezdekini tekli yap. O daha önemli. Ve bitirmişsin ikisini de. Hayat saçaların bitmiş. X bazıları bitmiş. Bazılarını bir önce basarsın diye düşünüyorum. Bomba kulelerin bitmiş. Topları ve okçu kulelerini bitirmişsin. Şu an son seviyeye basıyorsun bazılarını. Bunun haricinde bir tane inşaatçıyı boşta bırakıp mutlaka duvar basman gerekiyor. Duvar çok önemli. Onun haricinde de çok ekstra bir şey söyleyemem. Köyün neredeyse belediye binası 14 max bir köy. Şimdiden köyün için eline sağlık. Tebrik ederim seni. Güzel şekilde köyünü geliştirmişsin. Sadece dediğim gibi duvarlar, kral ve petler. Bunlara odaklanırsan 10 numara 5 yıldız bir köyün olur. Köyünü de çok beğendim. Şimdi isterseniz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz Reznov isimli arkadaşımızın köyü. Belediye binası 13 ve 174 seviye. Sanırım belediye binası 13'e yeni geçmişsin. Ama yanlış yaptığım bir şey var. Kahramanlarını biraz basmayı unutmuş gibisin. Bak burada ilk olarak koruyucuyu, kraliçeyi, kraliyet şampiyonluğu ve hemen arkasından kralı yükselt. Yani şöyle yapman gerekiyor. Mesela kraliçeyi 60 yaptın değil mi? Koruyucuyu 40 yap. Koruyucu 40 olduktan sonra kraliyeti 25 yap. Örnek veriyorum. O sırada da kralı 60 yapmaya çalış. Hani dengeli yükseltmeye çalış. Senin için daha iyi olur. Bunun haricinde büyülerin güzel durumda. Araç geçiyor. Laboratuvarın da güzel durumda. Laboratuvarına şu an çok bir şey diyemem. Biz seni ziyaret edelim. Şimdi bu arada da anonsa başladılar. Olsun, ben hemen şu köye bir bakalım.
Belediye binasını 5 yıldız yapmışsın. Kahramanların en az 2 tanesi yükseltmedi. Eline sağlık. Çok iyi olmuş bu. Hava savunmaların bitmiş. Büyücü kulelerini bir an önce bitirirsin. X yayların bitmiş. Cehennem kulelerin bitmiş. Kartal topun bitmiş. Yapman gereken şeyi söylüyorum hemen sana. Bomba kulelerini bir an önce bas. Bomba kulesinden hemen sonra hava savunmalarını bas. Hava savunmasından sonra okçu kulesi ve toplara geçebilirsin. Bunun haricinde yapman gereken herhangi bir şey yok. Aktif şekilde oyunu oynuyorsan mutlaka duvarları basmayı unutma. Duvarlar senin için çok önemli olacak. İlerleyen seviyelerde ne kadar erken bitirirsen senin için o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Son olarak köyünde başarılar dilerim. Güzel şekilde gelişeceğini düşünüyorum ben. Şimdi isterseniz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz TC Alcatraz isimli arkadaşımızın köyü. Belediye binası 13 ve 170 seviye. Belediye binası 13'e göre bakacağım hemen elde oluyordu. Kraliçem bitmiş. Kralı bir an önce basarsın ve kraliyet şampiyonu bir an önce basarsın diye düşünüyorum. Aynı zamanda koruyucuyu kesinlikle bir an önce yükseltmeyi unutma. Ne olur bak, koruyucu, kraliyet şampiyonu, kral çok önemli. Kahramanlar her şeyden öncelikli ve her şeyden daha önemli. Bunu sakın unutma. Bunun dışında büyülerin güzel durumda. Laboratuvarın güzel durumda. Çırağda ilerleyen seviyelere basman gerekecek. Şu an önemli değil ama koruyucu öfke özelliği geldiği için çırağı bir an önce basman gerekecek. Haberin olsun. Köyünü ziyaret edecek olursak ilk sayıların bitmiş, duvarların bitmiş, kaya saçarların bitmiş, hava savunması bitmiş, okçu kuleleri, toplar, büyücü kuleleri. Sanırım topların bir seviyesi kalmış. Pardon, okçu kuleleri var. Okçu kulelerini 19 yapman gerekiyor. Aynı zamanda toplar var. Toplar var. Onları 19 yapman gerekiyor. Havanlar zaten basılmış. Kahramanlar ve bu binaları bir an önce bitirip belediye binasını basabilirsin. Onun haricinde de yapman gereken herhangi bir şey yok. Biz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz Pro isimli arkadaşımızın köyü. Belediye binası 13 ve 232 seviye. Çok merak ediyorum kaç bağışım var ya. Kostümleri de çok iyi. Maşallahı var hesabın. Şöyle bir 25.000 662.000 bağışı var arkadaşımızın. Allah tebrik ederim. Helal olsun. Yani ben o kadar uğraşmazdım tabii ama uğraşan arkadaşlara da hani tebrik etmek gerekiyor. Uğraşan arkadaşları. O yüzden böyle bir hesap yapmak kolay değil. Onu söyleyeyim herkese. Bunun haricinde kahramanların zaten bitmiş. Laboratuvarın, büyülerin, her şeyin bitmiştir diye düşünüyorum. Köyünü sadece öyle zevkine bir ziyaret edeceğim. Ama neden? Tamam anladım. Hiçbir şey demeyeceğim. Bağıştan dolayı köyün 13 max gibi duruyor ama 13 max değil. Bakalım. Kahramanların bitmiş. Çok iyi. Ona çok sevindim. Duvarlarını bitirmişsin. Helal olsun. Eline sağlık. Cehennem kulelerini basmışsın. Evet basmışsın. İlk sayıların basılmış. Hava savunmalarını bir an önce basmışsın. Yani basmışsın yükseltmede şu an. Biter bir an önce diye düşünüyorum. Bomba kulelerini bir an önce basman gerekiyor. Çok önemli. Büyücü kulelerini bir an önce bitirmen gerekiyor. Şu an basmışsın zaten, eline sağlık. Bunun haricinde Daha sonra yapman gereken şeyi söylüyorum. Havanlar, tabii ki bomba kulesi, havanlar, okçu kulesi ve top, en son tuzakları basabilirsin. Ondan sonra da belediye binasını 14'e basıp güzel şekilde köyünü geliştirebilirsin diye düşünüyorum. Bunun haricinde köyüne hiçbir şey söyleyemem. Köyün çok güzel bir köy, onu sana söyleyeyim. Dilerseniz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz Ayaz Mustafa isimli arkadaşımızın köyü. Belediye binası 9 ve 62 seviye. Seviyen güzel durumda. Belediye binası 9'a göre kahramanlar da güzel durumda. Burada bir an önce kraliçeyi ve kralı bitir. Ondan sonra şöyle bir laboratuvarına bakacağım. Cadı 2 seviye oluyor muydu hatırlamıyorum ama oluyorsa onu 2 seviye yapmanda fayda var. Bebek ejderhayı açabilirsin. O çok fazla işine yarayacak belediye binası 9'da ve 10'da. Bunun haricinde köyünü bir ziyaret edelim. Hava savunmalarına ilk önce basman gerekiyor. Çok iyi. Eline sağlık. Bunun haricinde büyücü kulelerini bir önce basman gerekiyor. Ondan sonra toplar bitmiş, X yerleri bitmiş, okçu kuleleri bitmiş. Kesinlikle köy basmadan önce, bitirmeden önce iksir toplayıcı ve altın madenlerini basmayı unutma. Bunun haricinde yapman gereken herhangi bir şey yok zaten. İnşaatçılarla mutlaka kahramanları yükselt. Bir de duvarları basabilirsen çok iyi olur. Bunun haricinde herhangi bir şey söyleyemem. Köyün güzel durumda. Şu an eski belediye binası 9 ve 8 köyleri görünce de nasıl desem daha çok zevkli geldiğini düşünüyorum. Şu an çok öyle değil. Sadece kupa kasmaya çalışıyoruz ama keşke eski zevki alabilsek ama yapacak bir şey yok. Eline sağlık. İnşallah köyünü bir an önce fullleyip belediye binası 10'a geçebilirsin. Biz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki köyümüz Şehrin Kralı isimli arkadaşımızın köyü. Şehrin kralı olacaktı sanırım ama kralı yapmış. Belediye binası 12 ve 131 seviye ve belediye binası 12 yeni geçtiğini düşünüyorum. Kahramanların seviyesi idare eder. Koruyucuyu bir an önce bitir. Daha sonra kral ve kraliçeyi beraber yükselterek 65 seviye yapmaya çalış. Bunun haricinde yarasa büyüsünü bitirmenin çok hoşuma gitti. Büyülerde herhangi bir şey söyleyemem. Laboratuvarın çok iyi durumda. Laboratuvarına herhangi bir şey söyleyemem. Köyünü bir ziyaret edelim. Koruyucuyu yine basmışsın. Eline sağlık. Koruyucu dışında bomba kulesini basmışsın. Bir tanesini, diğerini de yükseltmede şu an. Tekrardan eline sağlık. Bunun haricinde duvarları bitirmen çok hoşuma gitti. Bir an önce büyücü kulelerini basabilirsin. 11 oluyordu diye hatırlıyorum veya 10 mu oluyordu çok hatırlamıyorum ama oluyorsa eğer 11 yapabilirsin. Hava savunmaların bitmiş. Cehennem kuleleri, kartal topu, birçok binam bitmiş. Şu an yapman gereken şeyi hemen sana söylüyorum. İlk olarak havanları basman gerekiyor. Tabii ki kahramanlar, daha sonra havanlar, ondan sonra okçu kuleleri, daha sonra topları basabilirsin. Bunun haricinde yapman gereken herhangi bir şey yok. Köyün gerçekten çok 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 güzel durumda. Biz bir sonraki köyümüze geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar halen köye bakmaya devam etmek isterdim ama maalesef köy inceleme videomuzun sonuna geldik. Çok fazla köye bakmaya çalıştım. Bakamadım arkadaşlar, kusuruma bakmasın. Bugün bu videoyu yetiştirmem gerekiyor. Şu an saat 3.30 civarı. Edit yapacağım, paylaşacağım. Saat 5-6'yı en az 6'yı bulacak bu. Bunun haricinde Köyünüzü incelememi istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına köy kodunuzu yazmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah bu video hoşunuza gider. Bunun haricinde normalde çok fazla söylemiyorum ama sadece videonun sonlarında söylemeye çalışıyorum. Bu aralar videolara çok fazla beğeni gelmiyor. Bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve aynı zamanda bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.